Bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Sevgili gençler, bir önceki derslerimizde olasılığı gördük. Olasılığın koşullu olasılık kısmına bakmıştık arkadaşlar. Son meselemiz teorik ve deneysel olasılık. Arkadaşlar aslında teorik olasılıkla deneysel olasılıktan kasıt ne? Siz de biliyorsunuz ki aslında bizim şu saate kadar yaptığımız olasılıkların tamamı sadece varsayımlar üzerine yapılıyordu. Yani bir madeni parayı havaya attığımızda tura gelme olasılığına 1/2 diyorduk ama siz de biliyorsunuz ki siz elinizde bir parayı atıp alıp da havaya attığınızda 4 defa 5 defa attığınızda 5'inde de belki hiç tura gelmeyebilir arkadaşlar. Yani siz ne yapıyorsunuz? Deney yapıyorsunuz ve deneyin sonuçlarını bir kağıda not ederek aslında gerçek ihtimalleri hesaplamış oluyorsunuz. Yani deneysel olasılıkta arkadaşlar yaptığınız deneylerin sonuçlarına göre siz bir yol izliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu durumda şöyle bir problemle karşı karşıya geleceğiz arkadaşlar. Acaba deneysel olasılıkla teorik olasılık birbirine yakın sonuçlar mı veriyor yoksa uzak sonuçlar mı veriyor? Ya da bunlar arasında bir bağ var mı? Bugün bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım, basit bir mesele. Diyor ki hilesiz bir madeni paranın düz bir zemine atılması sonucunda üst üste tura gelme olasılığı 1/2'dir. Bu 1/2 nedir arkadaşlar? Teorik olasılıktır, öyle değil mi gençler? Peki ve genellikle bizim kullandığımız olasılık türü de teorik olasılıktır. Yani sınavda veya denemelerde çoğunda teorik olasılık karşımıza geliyor. Çünkü deneysel olasılık için biraz daha karmaşık durumlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki biz denemeleri hesapladık. Mesela 10 tane deney yaptık ve bu deneyin sonuçlarını tek tek yazdığımızda artık deneyin sonuçları bizim neyimiz oluyor? Örnek uzayımız oluyor arkadaşlar. Mesela diyor ki bir parayı düz bir zemine 10 defa attığımızda üst yüze 7 kere yazı gelmişse arkadaşlar 10 defa attım. Benim deney sayım kaç? 10. Kaçı yazı geldi? 7 tanesi yazı geldi. O halde 10. deneyi bitirdiğimde demek ki yazı gelme olasılığım nedir arkadaşlar? 7/10'dur. Bu tabii deneysel olasılıktır arkadaşlar. Tabii burada şöyle bir durum söz konusu. Siz deney sayısını arttırırsanız, yani burada 10 defa değil de 20 defa, 100 defa, 200 defa farz edelim, atalım. Bu durumda elde edeceğimiz şu 7/10 sayısı gitgide teorik olasılık olan 1/2'ye yaklaşacaktır. Yani bu da ne demek oluyor? Deneme sayısını arttırırsanız arkadaşlar elde edeceğiniz deneysel olasılık değeri teorik olasılık değerine her zaman ne yapar arkadaşlar? Yaklaşır. Ha, bu da şuna dikkat etmek lazım. Ola ki sorarlarsa, değil mi arkadaşlar? Demek ki deney sayısı artarsa bu ne demek oluyor? Bulacağımız deneysel sonuç mutlaka teorik sonuca yaklaşacaktır. Tabi bu kesin olacaktır gibi mana olmaz ama yaklaşacaktır arkadaşlar. Bakın Bir tane basit bir örnek. Diyor ki hilesiz bir zar ard arda 20 defa atılıyor ve üst üste gelen sayılarla ilgili şöyle bir tablo oluşturulmuş arkadaşlar. Diyor ki buna göre 21. defa atıldığında üst üste gelen sayının 5 olmasının önce teorik olasılığını sonra da neyi? Deneysel olasılığını hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, önce deneysel olasılık. Biz kaç defa deney yapmışız? Tam olarak 20 tane deney yapmışız. Bu bizim deneysel olasılığımızda nedir arkadaşlar? Örnek uzayımızdır. Peki ne istiyor bizden? 5'i istiyor. Peki bakalım bu 20 denemenin kaçında 5 gelmiş arkadaşlar? 6'sında 5 gelmiş. O zaman 6 bölü 20 nedir bizim deneysel sonucumuzdur? Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? 3 bölü 10 ihtimalle nedir arkadaşlar? Bu nedir ismi? 5 gelecek demektir. Peki gelelim teorik olasılığa arkadaşlar. Şimdi biz teorik olasılığa baktığımızda arkadaşlar 20 defa atıldı, 21. defa atacağım, öyle değil mi? 21. defa da atsam, 40. defa da atsam arkadaşlar sonuçta benim zarımın 6 yüzeyi vardı. Yani örnek uzayım 6'dır arkadaşlar. Peki kimin gelmesini istiyorum? 5'in gelmesini istiyorum. Yani 5 derken bir tane sayı daha doğrusu arkadaşlar. O da nedir arkadaşlar? 1 bölü 6. Zaten teorik olasılığı biliyorduk arkadaşlar. Evet, devam edelim. Diyor ki Tunç evinin balkonunda otururken caddeden geçen arabaları renklerine göre ayırıyor ve sonucu aşağıdaki tabloya yazıyor. İşte 15 tane beyaz geçmiş, 7 tane metalik gri geçmiş, 4 tane kırmızı, 9 tane siyah, 5 tane de sarı. Toplamda kaç araç geçmiş? Önce onu bir hesaplayalım arkadaşlar. 22, 26, 35, 40 tane araç geçmiş arkadaşlar. Diyor ki bu tabloya göre bundan sonra caddeden geçen ilk aracın renginin kırmızı olmasının deneysel olasılığı. Evet, burada gene bizim paydamız 40'tır. Çünkü 40 tane araç geçmiş, 40 tane deney yapmışsın arkadaşlar. Peki kaç tane kırmızı geçmiş? Hemen bakıyorum. 4 tane ne geçmiş? Kırmızı geçmiş. O halde benim deneysel olasılığım sonucu 4 bölü 40, yani 1 bölü 10 ihtimalle bir sonraki araç ne olacaktır arkadaşlar? Kırmızı olacaktır gençler. Evet, şimdi bu soruyu biraz özel olarak koydum. Değişik farklı bir soru. Bunu biraz beraber yavaşça inceleyelim. Diyor ki bir basketbolcunun kullandığı serbest atışları sayıya dönüştürme olasılığı 3 bölü 4'tür. Bu teorik olasılıkmış. Diyor ki oyuncu iki atış daha kullandığında bu olasılık 7 bölü 10 olduğuna göre, demek ki deney yapıyor arkadaşlar ve deney sonucunda olasılık ne olmuş? 7 bölü 10 olmuş. Bu oyuncu toplam kaç serbest atış kullanmıştır? Şimdi ilk başta hemen şu teorik olasılığı kontrol edelim. Teorik olasılık nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Toplam durum, istenen durumu toplam durumu bölüyorduk. Öyle değil mi sevgili gençler? Peki adam ne yapmış? Diyor ki kullandığı serbest atışların sayıya dönüştürme olasılığı 3 bölü 4'müş. O zaman 3 bölü 4 eşittir x bölü y diyelim. Diyeceğiz o zaman x bölü y nedir? X dediğimiz şey Sayıya çevirdiği atış sayısı olsun, değil mi? Y dediğimiz şey de nedir arkadaşlar? Toplam atış sayısı. Toplam atıştır. Zaten biz teorik olasılığı böyle yapıyorduk, öyle değil mi arkadaşlar? Hemen hatırlayın. Bir daha söyleyeyim. X bölü Y eşittir 3 bölü 4 dedik. Buradaki Y toplam atış sayısı, X ise nedir arkadaşlar? Bu atışlardan kaç tanesini sayıya çevirdiğidir. Şimdi bize oran 3 bölü 4 verdiğine göre arkadaşlar biz X eşittir 3K, Y de eşittir 4K yapalım. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Diyor ki oyuncu iki atış daha kullandığında. Şimdi bu durumda paydamız artık nedir arkadaşlar? Y artı 2'dir. Öyle değil mi sevgili gençler? Peki benden istediği neydi bu arkadaşın? İki atış daha kullandığında <coughs> oranı ne oldu arkadaşlar? 7 bölü 10 olduğu isteniyor. O zaman x bölü y artı 2 ne olacak? 7 bölü 10 olacak. Şimdi arkadaşlar içler dışlar yapıp sonra da değerleri yerine yazalım. Buradan 10x eşittir 7y artı 14. Şimdi getirip x ile y'nin oranlarını yazmıştık. X 3k'ydı. Y de kaç k'ydı? 4k'ydı. Öyle değil mi arkadaşlar? Buradan 30k eşittir 28k artı 14. Bu tarafa gönderelim arkadaşlar. 2k eşittir 14. O zaman k eşittir ne? 7. Öyle değil mi sevgili gençler? Ha, demek ki k'yı kaç buldum? 7 buldum. Peki benden istediği bu oyuncunun toplam kaç serbest atış yapmasıydı? Yani kimdi serbest atış? Y'ydi. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman 4 çarpı 7'den 28 tane ne yapması lazım bu arkadaşın? Atış yapması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet, bu soruyu geçmeden önce hemen sorayım. Anlamayan varsa mesaj atsın. Bir daha geri dönmeyelim soruya. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, herkes anlamış demek ki. O zaman geçiyorum. Evet, gördüğünüz soru tek bir soru arkadaşlar. Şöyle bunu aşağı indireyim. Bakalım ne diyor soruda. Diyor ki 21. yılını kutlayan bir şirket her yıl düzenli olarak bir personeline bir haftalık yurt dışı tatili hediye etmektedir. Bu şirkette çalışan personel sayısı ve 20 yılda tatile giden personelin dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. İşte 50 tane işçisi varmış bu şirketin. 25 tane memur, 30 tane hizmetli, 15 tane de yönetici varmış arkadaşlar. Bu arada ekranda tam gözüküyor mu arkadaşlar? Gözükmüyorsa biraz büyüteyim. Umarım gözüküyordur.
Evet, sorunun devamında diyor ki buna göre bu yıl tatile gidecek personelin hizmetli olmasının deneysel olasılığı. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Son 20 yılda bu adam toplamda kaç tane tatile göndermiş arkadaşlar? Bir haftalık 20 yıl tatile, 20 yılda tatile giden toplam personel sayısını toplayalım. 8, 4 daha 12, 6 daha 18, 2 daha 20. Tam ne yapmış arkadaşlar? 20 kişi tatile göndermiş. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve bir haftalık tatile göndermiş. Peki benim kaç tane personelim vardı arkadaşlar? Toplayalım. 50 artı 25 artı 30 artı 15. Bizim personel sayımız 75, 30 daha 105, 5 daha 110. 110 tane personelimiz var arkadaşlar, değil mi? Ve 110 personelden biz kaçını göndermişiz tatile arkadaşlar? 20 tanesini tatile göndermişiz. Peki benden istediği ne? Hemen bakalım arkadaşlar. Hizmetli olma olasılığı. Arkadaşlar bu 110 personel içerisinden kaç tanesini ben tatile göndermiştim? 20 tanesini tatile göndermiştim. O zaman 20 bölü 110 olasılık nedir arkadaşlar? Tatile gitme olasılığıdır. Tabii bu deneysel olasılıktır arkadaşlar. Peki benden istediği A şıkkında ne diyor arkadaşlar? Hizmetlinin olmasının deneysel olasılığı. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım bizim bu 20 kişi arasından kaçı hizmetliymiş arkadaşlar? 6'sı hizmetliymiş. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle diyebilir miyiz biz? 20 bölü 110 değil mi arkadaşlar? Herhangi bir personelin nereye gitme ihtimalidir arkadaşlar? Tatile gitme ihtimalidir. Peki bu 20 personel arasından arkadaşlar hizmetli olma olasılığı nedir? 6 bölü 20'dir. Öyle değil mi arkadaşlar? 6 bölü 20 ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. Bu hizmetli olma olasılığı. Bir daha baştan tekrarlayalım arkadaşlar. Mesaj gelmiş. 120 bir daha kontrol edeyim. 50, 30 daha 80, 25 daha 105, 15 daha, evet 120 tamam. Düzeltiyorum. 120'ymiş. Evet. Evet, bir personelin 20 bölü 120 nedir arkadaşlar? Bir personelin, herhangi bir personelin tatile çıkma ihtimalidir. Peki benden istediği neydi arkadaşlar? Hizmetlinin tatile gitmesi isteniyordu arkadaşlar. O halde bu 20 personelin kaçı hizmetli arkadaşlar? 6'sı hizmetlidir. 6 bölü 20 ile ne yaptık? Çarptık arkadaşlar. Aynı şey yönetici olmasının olasılığı. 20 bölü 120 gene bir personelin tatile gitme ihtimaliydi arkadaşlar. Yönetici kaç taneydi? 2. Kaç tane tatile giden arasından? 20 tane tatile giden arasından. İşçi olması da aynı şekilde arkadaşlar. Zaten farklı bir şey yok. Şimdi gelelim buraya.
Bir galerici bir ayda sattığı 32 aracı marka ve modellerine göre ayırarak aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur arkadaşlar. Evet, X marka, Y marka, Z marka ve T marka araçlar arkadaşlar. Toplam kaç araç satmış? 32 tane araç satmış. Diyor ki bu galerici bu marka ve bu modellerden başka araç alıp satmadığına göre sattığı 33. aracın T markasının K modeli olmasının deneysel olası. Arkadaşlar önce T markasının olasılığını bulacağız. Sonra T markası içinde K modelinin olma olasılığını ne yapacağız? Çarpacağız arkadaşlar. Öncelikle bizim toplam 32 tane aracımız vardı, değil mi? Bunun kaçı T markası bakıyoruz? 9'u T markasıdır. Öyle değil mi arkadaşlar? Çarpı diyorum. Şimdi T markasının içerisinden kimi seçeceğim arkadaşlar? K'yı seçeceğim. Peki toplam T markasında kaç araç satılmış? 9 araç satılmış. Bunun kaçı K'dır arkadaşlar? 4'ü K'dır. Öyle değil mi arkadaşlar? Çarpıyoruz. Aradığımız sonucu buluyoruz sevgili gençler. Evet, devam edelim sevgili arkadaşlar. Burada diyor ki bir atıcı turnuvada yaptığı 80 atıştan 54'ünde hedefi vurmuştur. Hemen burada duralım. Bizim deneysel olasılığımızı yazalım arkadaşlar. 80 atış yapmışız. 54'ünü vurmuşuz arkadaşlar. Buna göre bu atıcının yaptığı atışların sonuçlarına bakarak yaptığı 81. atışta hedefi vurma, 82. atışta da hedefi vurmamasının olasılığı. Arkadaşlar şimdi bizim şu ana kadar 80 atıştan 54'ünü vurmuşuz. Öyle değil mi arkadaşlar? Sonra diyor ki 81. atışta hedefi bir daha vurmam isteniyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu durumda 81. atışta hedefi vurduysam o zaman 55 tane vurmuşum demektir. Öyle değil mi arkadaşlar? 55, şöyle düzelteyim. Çünkü şu ana kadar 54 tane vurmuştum. Öyle değil mi arkadaşlar? 80 atışa kadar. Sonra 81. atışta da benden vurmamı isteniyor. O zaman 81. atışta vurdum. O zaman 55 bölü 81 nedir arkadaşlar? Artık 81. atışın sonunda benim vurma olasılığımdır. Değil mi arkadaşlar? Yani 81. atışın sonunda böyle bir deney elde ettim. Böyle bir olasılık elde ettim. Peki benden ne istiyor bu sefer? 82. atışta vurmama olasılığı. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Pardon, 82. atışta. Şimdi 81. atışın sonunda arkadaşlar. 81. atışın sonunda ben kaç tane vurmuştum? 55 tane vurmuştum. 55 tane vurmuşsa arkadaşlar, 55 vurmuşsa kaç tane vurmamıştır?
81'den 55'i çıkartalım. Ne yapıyor arkadaşlar? 25, 26. Demek 26 tane de ne yapmış? Vurmamış. O zaman 81. atışın sonunda elde ettiğim verilere göre arkadaşlar 81 atışın 26'sını ne yapıyorum ben? Vurmuyorum demektir. Öyle değil mi sevgili gençler? O halde 82. atışa geçerken vurmama olasılığım budur arkadaşlar. Bakın bir daha burayı tekrarlayayım. 80 atıştan 54'ünü vurmuş. Bu deneysel olasılığımın sonucu arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Atıcının 81. atışta hedefi vurması isteniyor benden. O zaman 81. atışı yaptım ve hedefi de vurdum. Doğal olarak şu ana kadarki toplam 81 deneyin 55'inde ben hedefi vurmuş oluyorum. Doğal olarak 26'sında da hedefi vurmamış oluyorum. Elimdeki mevcut bilgi bu. O zaman 82. atışta benim artık vurmama olasılığı nedir arkadaşlar? 26 bölü 81'dir arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet, diyor ki bir sigorta şirketi yaptığı araştırma kapsamında araç sürücülerinin kaçının araçlarına kasko yaptırdığını belirleyip aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Kasko yaptıran 1384, kasko yaptırmayan 616 tane ne varmış arkadaşlar? Müşteri varmış. Peki ne diyorsun? 82'de bir tane daha vuramıyor. Yani 27 olmuyor mu? Hemen geri döneyim. Bak diyor ki 82. atışta vurmamasının deneysel olasılığı. Sen 82. atışı yaptığında yapmak üzeresin ya, senin karşındaki olasılık artık budur. Sen daha yapmamışsın olasılığı, vurmama olasılığın budur senin. Ama 82. atışı yaparsan artık elinde bir veri olur, değil mi? O veriyi de bu sefer buna ne yapman lazım? Eklemen lazım. Yani sen 82. atışa geçmeden bu veriyi elde ediyorsun. Artık 82. atışı yaparken diyorsun ki benim bunu vurma olasılığım budur diyorsun. Umarım bu anlaşılmıştır ne demek istedim. Ya da bak bir daha baştan tekrarlayayım. Sen 81 tane atış yaptın. 81. atışın sonunda eline aldın kalemi, kağıdı yazdın. Dedi ki ben 81 atış yaptım. 55 tanesini vurdum. Doğal olarak vurma olasılığım şu anda 55 bölü 81'dir. Neyi vurma olasılığım? 82. atışı yaptığımda. Aynı şekilde eğer 55 tane vurmuşsam 26 tanesinde ne yapmışım? Vurmamışım demektir. Şimdi sen elindeki verilere bakıyorsun. Bak 81. atışı bitirdin. 82 henüz geçmemişsin ve diyorsun ki ben bu 81 atış sonucunda elde ettiğim verilere göre 81 atışın 26'sını vurmamışım. O halde benim şu anki olasılığım, yani 82. atışı yaparsam benim vurmama olasılığım nedir? 26 bölü 81'dir. Sen 82. atışı yapmadan bu olasılığı hesaplıyorsun.
Umarım anlaşılmıştır ne demek istediğim. Evet, buna göre kasko yapmayan, yaptıran 1384, yaptırmayan da 616. Diyor ki bir sürücünün aracını kasko yaptırma olasılığı deneysel olarak. Arkadaşlar şimdi hemen toplayalım kaç tane müşteri üzerinde bu işlem yapılmış. 1384 artı 616 toplayalım. 0, 8 bir daha 9 bir de elde 10, elde 1, 3 6 9 bir de elde 10, elde 1. Buraya ne yaptı? 2000. 2000 tane müşteri arasında bu ne yapılmış arkadaşlar? Araştırma yapılmış. Peki ne yapıyor? Kasko yaptırma olasılığı. Değil mi? Kaç tanesi kasko yaptırmış arkadaşlar? 1384 tanesi kasko yaptırmış. Öyle değil mi arkadaşlar? O halde bir sürücünün aracını kasko yaptırma olasılığı deneysel olarak budur. Bak şimdi bu bulduğumuz sonuç az önce kim sormuş? Tekin sormuştu. Tekin şu anda bak ben neyi buldum? Olasılığı. Yani deneysel olasılığı 1384 bölü 2000 buldum. Benden istediği bir sürücü. Mesela nedir? 2001. sürücünün aslında kasko yaptırma olasılığı budur. Dikkat et buna. Biz ama 2001. sürücü geldi sana başvurdu, kasko yapmadı değil mi? Bu durumda ne olacaktır? Burası 2001 olacaktır. Bu olasılık değişecektir. Çünkü deneysel olasılıkta her deneyden sonra sonuç değişiyor. Biz deneyi bitirirken yapıyoruz bu işi. Sesim yankı yapıyor. Doğaldır gençler. Koca sınıf ve ben tek başımayım. O yüzden sesimin yankı yapması gayet normal gençler. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan birkaç tane soru alayım. Evet burada aslında bizim deneysel olasılığımız bitti arkadaşlar. Birkaç tane soru alacağım buradan. Sonra konuyu toparlayacağız arkadaşlar inşallah. Evet arkadaşlar şu ana kadar işlediğimiz konular burada bitti. Yani 11. sınıfın konuları. Dediğim gibi rehberliklerle görüşüp yol belirleyeceğiz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar evet bir sorumuz daha. Diyor ki A kümesi, tabi bu karışık soru artık arkadaşlar. Deneysel teorik karışık olabilir. A kümesi x'lerden oluşuyor. X 10'dan küçük ve doğal sayılardır. Diyor ki kümesten rastgele seçilen iki sayının toplamının çift olduğu bilindiğine göre bu sayılardan birinin 2 olma olasılığı nedir? Şimdi bu koşullu olasılıktır arkadaşlar. Kümeden rastgele iki sayının toplamının ne olduğu çift olduğu biliniyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Önce kümemizi yazalım. Kümemiz kimdir arkadaşlar? Ondan küçük doğal sayılar yani rakamlar kısaca öyle değil mi gençler? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi payda neyi yazacağım arkadaşlar?
Toplamı çift olanlar değil mi arkadaşlar? Peki toplamı çift olan çift nasıl elde edilir? Ya ikisi de çift olacak ya da ikisi tek olacak, öyle değil mi arkadaşlar? O halde bakalım iki tane çifti nasıl seçeceğim? 1, 2, 3, 4, 5 tane çift arasından bir tane, iki tane çifti seçtim. Toplamı çift oluyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Sonra gelelim bu sefer iki tane tek, 1, 2, 3, 4, 5 tane tek var değil mi arkadaşlar? 5 tekten de iki tane seçtim. Bu paydaya yazdığım arkadaşlar herhangi iki tane sayının toplamının çift olduğu bütün durumlardır arkadaşlar. Şimdi benden istediğini arkadaşlar bu sayılardan birinin 2 olması isteniyor. Arkadaşlar bu sayılardan biri 2 ise kombinasyona girmeye gerek yok. Biri 2 ise diğeri ya 0'dır, ya 4'tür, ya 6'dır, ya 8'dir. Yani kaç durum var aslında arkadaşlar? 4 tane durum var arkadaşlar. O halde 4 bölü 5'in ikilisi 10, 5'in ikilisi 10 topladık 20. 4 bölü 20 ne yapar? 1 bölü 5 yapar arkadaşlar. Evet, biraz da geometriksel sorular arıyorum arkadaşlar. Heh, tamam. Evet, buna bakalım arkadaşlar. Diyor ki yandaki şekilde bir iniş pisti modellenmiştir diyor. Bu pistte iniş yapan bir helikopterin büyük dairenin içine iniş yaptığı bilindiğine göre. Duralım. Büyük dairenin içine iniş yapıyorsa arkadaşlar o zaman bizim evrensel kümemiz yani bütün durum nedir arkadaşlar? Bütün dairenin alanıdır değil mi sevgili arkadaşlar? Peki bütün dairenin yarıçapı kaç R'dir? 5R'dir değil mi arkadaşlar? O zaman büyük dairenin alanı nedir arkadaşlar? Bizim paydamızdır. 5R olduğuna göre alanı nedir arkadaşlar? 25 pi R kare nedir arkadaşlar? Bütün aradığımız durumdur. Peki diyor ki büyük dairenin içine iniş yaptığı bilindiğine göre taralı olan alana yani küçük alanın büyük alanı oranını istiyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Küçük alan neydi arkadaşlar? Pi R kareydi. O zaman olasılık nedir arkadaşlar? 1 bölü 25'tir sevgili gençler. Evet, bir tane daha gene daireyle alakalı bir soru. Evet, buna bakalım arkadaşlar.
Diyor ki şekildeki hedef tahtasına isabet eden bir okun merkeze en fazla 3 birim uzakta olduğu biliniyor. Merkeze en fazla 3 birim uzak. Merkez buysa 1, 2, 3. Demek ki şu bölgenin içine düşmüş okumuz, değil mi arkadaşlar? Peki bu bölge o zaman bizim toplam durumumuzdur. Toplam durum yarıçapı 3 olan bir daire, yani alandan gideceğiz. 9 pi'dir arkadaşlar. Okun gri bölgeye isabet etme olasılığı. Şimdi gri bölge hangisi? Herhalde gri bölgeden kasıt budur arkadaşlar. O da nedir? Yarıçapı 2 olan bir daire, yani 4 pi'dir. O zaman aradığımız olasılık nedir arkadaşlar? 4 pi bölü 9 pi'dir sevgili gençler. Bunu çözmüştük, öyle hatırlıyorum. Bunu da çözmüştük. Evet, mantık görmediniz değil mi arkadaşlar? Ben yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şuna bakalım. Son bir soru ve toparlıyorum arkadaşlar. Evet, diyor ki internet üzerinden satış yapan bir firmanın aldığı siparişleri çarşamba günü kargoya verdiği bilinmektedir arkadaşlar. Yani bu firma bütün satışları toplayıp çarşamba günü kargoya veriyormuş arkadaşlar. Kargolama işlemi 13 ile 16.30 yani 1 ile 4.30 saatleri arasında yapıldığına göre bu firmadan sipariş veren Yiğit'in kargo işleminin 14.20 ile 15.10 saatleri arasında yapılmış olma olasılığı nedir? Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Bize diyor ki bu kargolama işlemi saat 13 ile 16.30 arasında yapılmaktadır arkadaşlar. Yani bunu isterseniz dakikaya çevirelim arkadaşlar. 13-16.30 arası bizden istenen kaç dakika oluyor arkadaşlar? 1 ile 4.30 arası 3,5 saat oluyor. 3,5 saatte bu kargolama işlemi yapılıyor. Peki benden istediği ne arkadaşlar? Yiğit'in kargosunun 14.20 ile 15.10 arası saatleri arasında yapılmış olma olasılığı nedir sevgili arkadaşlar? Şimdi burada sevgili gençler toplam bizim kümemiz arkadaşlar kaç saattir sevgili gençler? 13 ile 16.30 yani 4,5 saattir arkadaşlar. Öyle değil mi? 4,5 saati isterseniz dakikaya çevirelim, daha rahat ederiz arkadaşlar. 4,5 saat ne yapıyor? 240 270 dakika yapıyor galiba. Yanlış değilsem arkadaşlar. 4 kere 6, evet 270 dakika yapıyor. Benden istedi 14.20 ile 15.10 arasında bunun ne yapılmış olması arkadaşlar? Kargolanmış olması sevgili gençler. Peki hemen bakalım arkadaşlar. 14.20 ile 15.10 arası kaç dakika yapıyor arkadaşlar? 70 dakika mı yapıyor? Yanlış değilsem. Evet. 40 orada. Pardon. 50 dakika yapıyor gençler.
50 dakika yapıyor arkadaşlar. Öyle değil mi? O zaman benden istediği olasılık tam olarak nedir arkadaşlar? 3 saat 30 dakika diyor. Doğru. 3 saat 30 dakika. O zaman paydayı değiştiriyoruz. 3 saat 30 dakika 210 evet. 210 dakika yapıyor. Doğrudur arkadaşlar. O da nedir gençler? 5 bölü 21'dir. Evet arkadaşlar, olasılığın 11. sınıftaki konusunun tamamı bitti. Biz hatırlarsanız arkadaşlar şeyden başlamıştık. Neydi ismi? Permütasyon kombinasyondan başladık. Çünkü bunlar bizim için lazımdı ama orada da hatırladığım kadarıyla permütasyon kombinasyonda da bazı ufak tefek problemlerimiz vardı. Bu süreçte lütfen onu toparlayın arkadaşlar. Önümüzdeki haftadan itibaren herhalde muhtemelen TYT konularında bazılarını seçip başlayacağız arkadaşlar. Benim şahsi fikrim çarpanlara ayırmadan başlamaktır. Ama siz gene de hocalarınızla görüşün, bir karar verin. İstediğimiz yerden başlarız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öyle.